Kız. Kız aklını mı yedin sen ha? Elin oğluyla yüz göz olunur mu hiç?
Biz evleneceğiz. Yüz gözlüğü mü kaldı bu işin?
Doğduğuma pişman edeceksin sen beni. Bak, babasının gözüne girmeden o çocukla gözün gözüne değmeyecek. O kadar. Yoksa vallahi de karışmam, billahi de karışmam.
Ay aman karışma zaten. Bana ne be babasından? Benim işim. Oğluyla.
Ben Nedim Bey odasına götüreyim.
Bir dakika hemşire. Soframıza oturmayalı yıllar oldu. Duygulandırdın beni. Düşündürdün de. Ne kadar geç kaldığımı anladım. Utandım kendimden. Ben biraz dar kafalı bir adamım. Bakma şimdi sen benim böyle karun olduğuma. Bir diplomam bile yoktu vardı. Hiç aklıma gelmemişti. Bu sofraya oturmaması ne demek? Ne ayıp. Ve bu ayıbın en büyüğünü de ben yaptım.
Teşekkür ederim sana. Beni kendime getirdin. Seni ilk gördüğüm gün gözüm tutmuştu. Yanıltmadın beni.
Siz de beni yanıltmadınız. Sizi gördüğüm ilk gün ne kadar düşüncesiz ve kaba bir insan olduğunuzu anlamıştım. Sizi hiç sevmedim Agah Bey. Kardeşlerime, anneme, aileme yaptıklarınız hiç hoşuma gitmedi. Burada zorla kalıyorum. Ailem için. Ama Nedim'e zorla bakmıyorum. Ona iyi bakacağıma güvenebilirsiniz. Onun dışında hiçbir konuda size zerre kadar saygı duymadığımı bilmenizi isterim.
Bu kız doğru. Bu kızı gözüm tuttu. Zerresine kadar tuttu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.